Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir dersimizle birlikteyiz. Bugünkü dersimizde metotlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama ondan önce bir arkadaşımızın yorumu olmuş. Benden bir isteği var. Ee, haklı tabii kendisi. Ben çok sık video yapamıyorum son zamanlarda. Ee, pratik yapabileceğimiz siteler varsa önerebilir misiniz diyor. Ee, benim kendi meyalkan nokta com e, blogum var. Oraya ben sık sık artık bundan sonra yazılar yazacağım. Şu an yeni bir e, örnek koydum oraya. Tabii şu an kodlarını koymadım. Birkaç gün sonra koyacağım kodlarını. E, şu ana kadar öğrendiğin, öğrendiğiniz yani dizileri de dahil edersek metotlara kadar olan kısımları e, kullanarak öğrendiğiniz şekilde yapabileceğiniz bir örnek olacak. Tabii biraz uzun ve e, mantığı iyi oturtmanız gereken, e, algoritmasını yazmanız gereken bir program olacak. E, ben bir sonraki e, videolarımda e, şeyleri de ekleyeceğim. E, bulabildiğim, pratik yapabileceğiniz siteleri de ekleyeceğim. Size fayda olabileceğini düşündüm. Şimdi e, metotlara devam edelim. Biz bir önceki dersimizde metotlarda e, değer döndürmeyen, e, parametre alan, almayan void e, metotlarını öğrendik. Şimdi e, kaldığımız yer parametre alan veya almayan, değer döndüren metotlar. Şimdi yine merhaba dünya e, metodumuzla yine başlayalım. Ama bu sefer değer döndürecek arkadaşlar. Şimdi bir önceki, hatta birinci metodumuzda e, ilk derste öğrendiğimiz merhaba dünya metodunu açalım diyecektim. Tabii kodları hep sürekli sildiğim için o kodlar yok. Gelelim şimdi hemen tekrardan yazalım. Ben ilk önce bir e, genel olarak yapısını göstereyim. Daha sonra anlatacağım arkadaşlar tam olarak nasıl olduğunu. Şimdi public static yazıyoruz. Sonra hangi değişken türünü döndürmesini istiyoruz arkadaşlar. Bir metot aynı anda farklı değişken türlerini döndüremez. Sadece bir değişken türü belirlememiz lazım. Hangi değişken türünü döndürecek arkadaşlar bizim yaptığımız metot? String. Ondan dolayı de, e, string'i döndüreceğiz için string'imizi yazıyoruz. Daha sonra e, değişken e, pardon metot ismimizi yazıyoruz. Merhaba dünya. Eğer parametre alıyorsa parametreleri yazıyoruz. Onun dışında başka bir şey yapmıyoruz. Tabi e, yapacağımız bir şey var tabi. Return yapmamız lazım. Bir şeyi döndürmemiz lazım. Gördüğünüz gibi hep zaten İngilizce kelimeler, manaları hep e, paralelliktedir e, anlattığım şeylere. Return geri döndür. Yani döndüreceğimiz şey de bizim merhaba dünya olacak arkadaşlar. E, stringimiz olacak. O stringimizi de şöyle döndürüyoruz.
Gördüğünüz gibi bu metodumuz merhaba dünya e, stringini geri döndürecek. Daha sonra da bu stringimizi nasıl yazdırabiliriz? Direkt print, e, system out print line'in içerisine e, nasıl burada metodumuzu çağırıyorsak arkadaşlar, bakın metodumuzu burada bu şekilde çağırmışız. Merhaba dünya diye. E, bu bunun parametre alıyor ama e, bizim parametrenin almayan şekliyle, yani metodun ismini yazıyoruz. Daha sonra parantezine koyuyoruz. Hiçbir şey yazmadan bırakıyoruz o şekilde. Çünkü parametre almıyor. E, bu metodumuz. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ekrana merhaba dünya yazdırdı. Bu metodumuz şu şekilde çalışıyor. Şimdi burada metodumuzu çağırdığımız zaman buraya geliyor. Metodun içine geliyor. İşte işlemler varsa yapıyor. Şu an işlem yapmıyoruz. Direkt olarak hemen döndürdüğü string var burada. Bu string değerini döndürüyor. Merhaba dünyayı döndürüyor buraya. Daha sonra print line'da bu string'i yazdırıyor ekrana. Merhaba dünya olarak yazdırıyor. Şimdi peki şöyle yapalım. String isim eşittir merhaba dünya. Sonra buraya da isim yazıyoruz arkadaşlar. İsim. Bu da aynı işlemi yapıyor. Sadece fazladan bir değişken tanımlamış olduk. Bu şekilde de yapabilirsiniz bunu. Ben tekrardan çalıştırıyorum. Merhaba dünya olarak yazdırıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Buraya string merhaba yazdıralım. Daha sonra merhaba eşittir merhaba dünya parantezimizi koyuyoruz, kapatıyoruz. Daha sonra da buraya da e, değişkenimizi yazıyoruz merhabayı ve programımızı çalıştırıyoruz. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Oluşturduğumuz merhaba değişkenimizin içerisine merhaba dünya metodundan dönen merhaba dünya stringini atıyoruz. Çok merhabayı kullandık burada. Ee, daha sonra da bu merhabayı da ekrana yazdırıyoruz. Şimdi stringimiz böyleydi arkadaşlar. Şimdi mesela farklı ne döndürebiliriz stringle? Şimdi biraz daha farklı bir şey olsun. Ee, hemen bir ne yapalım? Her zaman gibi e, scanner sınıfı olmadan olmaz. Scanner sınıfımıza dahil ediyorum. Import ediyorum. Daha sonra şimdi ben bu metodun içerisinde kullanacağım arkadaşlar bu e, input nesnemizi oluşturmayı. Yani şimdi onu da söyleyeyim. Hemen şu kodu yazayım.
Evet, şimdi bu da oldu arkadaşlar. Şimdi scope denen bir mevzu var arkadaşlar. Ben burada tanımladığım bir şeyi burada kullanamıyorum. Aynı isimle mesela burada merhaba kullandım ya. Mesela ben buraya merhaba yazsam, bunu daha ileride anlatmak istiyorum ama şimdi biraz üzerinden geçeyim. Bakın gördüğünüz gibi burada hata verecek. Şu A'yı da kaldırın. Fazla hatayı götürelim. Bakın e, merhaba cannot be bu bir şey diyor. Bak hani create a field merhaba diyor. Create a local variable merhaba diyor. Sorunu çözmek için yerel bir merhaba değişkeni tanımlayabilirsiniz diyor. Bak tıklıyoruz. Bakın tanımladı hemen kendi otomatik olarak merhaba değişkenini. Çünkü buradaki merhaba ile buradaki merhaba aynı değil. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Ee, biraz çok saçma olabilir bunu şey olarak ama ee, okulunuzda iki tane sınıfınız olsun. İki sınıfta aynı isimde iki eleman olsun, iki kişi olsun. Bu iki kişi ayrı kişilerdir. Aynı kişiler değildir. Burada da aynı durum arkadaşlar. Buradaki merhaba ile burada da tanımladığım merhaba aynı şey değil. Ondan dolayı ben burada input nesnemi burada da tanımlamak zorundayım. Bu metodumuz içerisinde. Umarım örnek açıklayıcı olmuştur. Gelelim. System out println isminizi giriniz. İsim nokta e, isim eşittir input nokta next yazıyorum arkadaşlar. Tabi buraya bir string isim değişkeni tanımlamayı unutmayalım. Şurada da hemen tanımlayabiliriz ama her zaman için değişkenleri yukarıda en başta tanımlamamız önemlidir. Daha iyi olur. Şimdi gelelim. E, merhaba dünya metodumuzu tekrardan çalıştıralım. Bu sefer ne yapacak görelim. İsmimiz Java öğreniyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada ne olduğunu bir görelim. Anlatayım ben. Şimdi burada oluşturduğumuz input nesnesi merhaba dünya metodu çağrıldığı zaman iş devreye giriyor. Daha sonra biz burada kullanıcıya bir isim girmesini söylüyoruz. Bundan sonra da kullanıcı girdiği kullanıcının girdiği ismi alıyoruz. Bunu döndürüyoruz. Daha sonra da burada ekrana yazdırıyoruz. Merhaba değişken içeriğini arttıktan sonra merhaba değişkenini ekrana yazdırıyoruz. Merhaba değişkeni içerisinde zaten burada kullanıcının girdiği isim değeri mevcut. Şimdi zaten burada gördüğünüz gibi Java öğreniyorum. Bu turkuaz yeşilimsi renk benim girdiğim, Java öğreniyorum siyah olan da println'in yazdığı değer arkadaşlar. Bunun dışında ne yapabiliriz? Mesela şimdi bu veri almak için kullanabiliriz. Öyle bir değişken koyalım ki buraya. String String e, istenilen olsun. Daha sonra buraya da istenilen yazalım. Artık parametre kullanıyoruz. E, parametre kullanacağız arkadaşlar. Daha sonra da buraya mesela isim isim giriniz yazalım. Daha sonra bakalım nasıl olacak. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir metot oluşturursunuz arkadaş. Bu çok basit bir metot. Bu ne yapıyor? Kullanıcıya veri girmesini sağlayan bir metot yazdık aslında biz burada. Kullanıcıya söyleyeceğiz işte isim gir yazacağız. Gelecek buraya ismi girecek. İşte burada yazacak soy ismini gir diyeceğiz. Mesela hatta şöyle yapalım. Tam belli olsun nelerin yazıldığı. İsminiz. Daha sonra tekrardan şunu yazalım. Alalım. Soy isim giriniz olsun. Soy isminiz. Şimdi programı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi isminizi giriniz dedi. Çünkü ne yaptı burada? Ben burada parametre olarak isim girinizi gönderdim arkadaşlar. İsim girinizi burada istenilen oldu. Bizim benim istediğim şey ne? İsim. Bunu, bunu istenilen değişkeni burada yazdı. Ondan sonra bu şekilde ismimizi girelim. Java olsun. İsminiz Java. Soy ismi, soy isim giriniz diyor. Bu sefer ne oldu arkadaşlar? Bunu bu değiş, e, soy isim giriniz stringini, bu metnini buraya gönderdi. Metoda gönderdi. Bu metot bunu burada ekrana yazdırdı. Daha sonra şimdi bize girmemizi istiyor. Soy ismi Java öğreniyorum. Öğreniyorum yazdım. Soy isminiz öğreniyorum oldu. Şimdi görüntü biraz kötü oldu ama arkadaşlar bu şekilde işlemimiz gerçekleşiyor. Şimdi biz ne yaptık burada? String, string değer döndürdük. Şimdi ne döndürelim? Boolean döndürelim arkadaşlar. Boolean nasıl döndüreceğiz? Ee, Boolean değişkenimiz de hemen ben şurayı şey yapayım arkadaşlar. Hatta biraz karmaşık e, fazladan metot tanımlayalım. İki metot tanımlayalım arkadaşlar. Birisi kullanıcıdan sayıyı alacak. Diğeri de bunun tek mi çift mi olduğunu döndürecek değil de boolean döndürecek. Bunu eğer çiftse true döndürecek. Tekse false döndürecek. Bir e, iki metot yazalım. E, public static int, tam sayı döndüreceği için int yazıyoruz.
Sayı gir olsun metodumuzun ismi. Hiçbir şekilde ben buna e, parametre almıyorum. System out println. Tabi burada kullanıcı veri gireceği için hemen burada da ben e, input nesnemi oluşturmam lazım. C T R L Z diyelim, gitti. Evet. Bir sayı giriniz. Tamam. Tabi hemen şeyimizi yazalım. Int sayı sayı eşittir input nokta next int yazıyoruz. Daha sonra return sayı, tamam. Sayı değişkenimizi döndürdük. Şimdi ne yapacağız? Sonra yeni bir metodumuz olacak. Bu metodumuz ee, boolean döndürecek. Kontrol olsun bu metodumuzun ismi de. Bu metodumuz int e, ct çift tek sayı isimli bir parametre alsın. Daha sonra da if olsun ct sayı e, mod iki eşit sıfırsa, yani sayımız çiftse ne yapacak arkadaşlar? Return true yapacağız. Burada farklı bir şey olacak arkadaşlar. İki defa return yapacağım. Ama tabi bu e, sadece hangisi doğruysa o zaman çalışacak. E, sayımız eğer true e, çiftse return'ü true yapacak. Burada bunu yapıyor arkadaşlar. E, eğer tekse de false yapacak. Yani durumlara göre farklı farklı durumlar varsa arkadaşlar, bu farklı durumlara göre farklı değerler döndürmeniz gerekiyorsa e, if'ini her bir if else kontrol yapısının içerisine return'ünüzü koyacaksınız yani. Bu bu şekilde oluyor. Şimdi <clears throat> S S A hatta direkt int sayı bir değişkeni tanımlıyorum. Sayı bir değişkeni eşittir e, sayı gir metodu yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra tabi bir de boolean değişkeni tanımlayalım şurada. Durum olsun. Bu değişkenimizin ismi. Daha sonra durum değişkeni eşittir kontrol Kontrolün içerisine ne koyacağım arkadaşlar? Ben kullanıcının girdiği sayı değil mi? Kullanıcının girdiği sayı ne? bir. Sayı bir değişkeni pardon. Ee, daha sonra da if yazacağım. Durum sysout girdiğiniz sayı çifttir. Else girdiğiniz sayı tektir. Tamam. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar ilk önce? Ee, sayı gir metodunu çağırıyoruz. Sayı gir metodu kullanıcıdan bir sayıyı alıyor. Tam sayıyı geri döndürüyor. Daha sonra durum kontrol metodunu çağırıyoruz. Kontrol metoduna kullanıcının girdiği sayıyı gönderiyoruz. Eğer girilen sayı çiftse sıfır, e, pardon girilen sayı çiftse true'yu, tekse false değerini döndürüyor. Daha sonra bunu durum değişkeni içerisine atıyoruz. Durum değişkenini e, if içerisine koyuyoruz. Eğer if'in içerisi true'ysa, yani durum değişkeni true'ysa girdiğiniz sayı çifttir. Else girdiğiniz sayı tektir diyecek. Evet, bir sayı giriniz dedi. on beşi girdim arkadaşlar. Girdiğiniz sayı tektir diyor. Şimdi çalıştırıyorum. yirmi iki giriyorum. Girdiğiniz sayı çifttir diyor. E, bu şekilde arkadaşlar e, değer döndüren, e, parametre alan, almayan metotlar bu şekilde. E, ilerleyen derslerimizde, birkaç dersimizde metotları kullanabileceğimiz e, programlar yazacağız. Önemli, özellikle de e, önümüzde birkaç gün içerisinde X O oyununun nasıl yapılacağını göstereceğim. E, biraz daha zor artık örneklere başlayacağız. Daha sonra da sınıflara başlayacağız. Sınıflardan sonra da e, G U I'yi kullanarak, yani butonlar oluşturarak e, uygulamalar yapmayı göreceğiz arkadaşlar. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.